Hayal edin, sessizlik içinde akan bir güç, yolda süzülen bir zarafet ve her detayıyla sizi özel hissettiren bir otomobil. 2026 Mercedes-Benz tam olarak bu hissi yaşatmak için üretildi. Bu otomobil sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda statü, konfor ve teknolojinin mükemmel birleşimi. Aracın ön tasarımına baktığımızda Mercedes'in ikonik yıldızı daha da güçlü bir karakterle karşımıza çıkıyor. Geniş ön ızgara, keskin LED farlar ve aerodinamik hatlar otomobile modern ve agresif bir duruş kazandırıyor. Gündüz farları daha ince ve daha parlak, bu da gece sürüşlerinde hem estetik hem de güvenlik açısından büyük avantaj sağlıyor. Yan profilde uzun ve akıcı çizgiler hemen dikkat çekiyor. Yeni alaşım jantlar hem sportif hem de lüks bir görünüm sunuyor. Kapı çizgileri gövdeyle kusursuz bir uyum içinde ve rüzgar direncini minimuma indirecek şekilde tasarlanmış. Bu detaylar sürüş esnasında daha sessiz ve daha stabil bir deneyim sağlıyor. Arka tasarıma geçtiğimizde ise LED stop lambaları daha geniş ve daha modern bir yapıya sahip. Bagaj kapağındaki ince krom detaylar otomobile premium bir hava katıyor. Egzoz çıkışları hem sportifliği hem de gücü hissettiriyor. İç mekana adım attığınız anda Mercedes kalitesi kendini net bir şekilde gösteriyor. Yumuşak dokulu deri koltuklar, ambiyans aydınlatması ve yüksek kaliteli malzemeler sizi adeta lüks bir salonun içine davet ediyor. Dijital gösterge paneli ve büyük multimedya ekranı sürücüye tüm bilgileri net ve hızlı bir şekilde sunuyor. Yeni nesil bilgi eğlence sistemi daha akıllı, daha hızlı ve daha kullanıcı dostu. Sesli komut sistemi sayesinde klimadan navigasyona kadar her şeyi sadece konuşarak kontrol edebiliyorsunuz. Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak sorunsuz çalışıyor. Arka koltuklarda sunulan diz mesafesi oldukça geniş. Uzun yolculuklarda bile maksimum konfor sağlanıyor. Panoramik cam tavan iç mekana ferahlık katarken yolculuğu daha keyifli hale getiriyor. Motor tarafında 2026 Mercedes-Benz hem benzinli hem de hibrit seçeneklerle geliyor. Güçlü motorlar düşük yakıt tüketimiyle birleşiyor. Hızlanma tepkileri son derece pürüzsüz ve sessiz. Süspansiyon sistemi yol bozukluklarını neredeyse tamamen hissettirmiyor. Sürüş destek sistemleri otomobili adeta yarı otonom bir seviyeye taşıyor. Şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve acil fren sistemi güvenliği en üst seviyeye çıkarıyor. Uzun yolda araç sizi yormadan, stressiz bir sürüş sunuyor. Fiyat tarafında ise 2026 Mercedes-Benz segmentine göre premium bir konumda yer alıyor. Ancak sunduğu teknoloji, konfor ve marka değeri düşünüldüğünde bu fiyatın karşılığını fazlasıyla veriyor. Sonuç olarak 2026 Mercedes-Benz geleceğin lüks anlayışını bugüne taşıyan bir otomobil. Eğer hem prestij hem de üst düzey konfor arıyorsanız, bu model kesinlikle listenizin en üstünde yer almalı.